Arkadaşlar hepiniz günaydın. Arkadaşlar işte burası bir Adana Yüreğir bağlı insanları görüyorsunuz. İşte bir umut diye insanlar hepsi buraya toplanmış. Hepimiz, hepsi bir gariban bir insanlar görüyorsunuz. Gelin. Allah sonumuzu hayretsin. İşte görüyorsunuz bir garibanların hepsi toplanmış buraya. Umut diye buraya gelmişler. Ne diyor, herkesin bir ayarı var ya. Herkes bir ayarında koşar. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu kadar insan toplanmış.